Son dönemde Türkiye'ye yönelik not görünümüne ilişkin başlıkları da takip ediyoruz. Londra bir finans merkezi. İngiltere bu anlamda önemli bir yer ediniyor. Hemen Londra'ya dönelim. Alpaslan Düven bizlerle birlikte olacak. Alpaslan, hoş geldin yayına. Biz özellikle Türkiye'ye yapılan yatırımlara ya da bu ilgiyi masaya yatırıyoruz. Londra'da buna yönelik başlıkları takip ediyor muyuz? Senin notlarının arasında neler var?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Tabii Türk firmalarının özellikle tedarik zincirinde önemli bir ağırlığı var. Bunun altını çizelim. Zira Türkiye'nin parça ve makine üreten bir ülke olmasının yanı sıra coğrafi konumu sayesinde ürünleri çok kısa sürede Avrupa'ya ulaştırabilecek lojistik bir güce de sahip. Türkiye'nin dördüncü büyük ihracat pazarı ise tabii ki İngiltere ile. İngiltere ile ticarette yeni bir dönem başlayacak. Tabii taraflar geçtiğimiz hafta Brexit'in ardından imzalanan S T A'nın güncellenmesi için mutabakata vardıklarını duyurmuşlardı. Yeni S T A ile hacmi on sekiz nokta dokuz milyar dolara ulaşan ikili ticari ilişkilerinin güçlenmesi de hedefleniyor. Tabii hizmetler ve dijital gibi İngiliz ekonomisinin kilit sektörlerinin dahil edileceği e, güncellenmiş serbest ticaret anlaşmasının ihracatçılar için ilave pazar fırsatları oluşturacağı da öngörülüyor. E, Birleşik Krallığın özellikle Türk ihracatçılar için çok önemli bir pazar. Özellikle Brexit sonrası ihracatta yüzde yirmi üçlük artış oldu. Tabii e, sadece İngiltere değil, Avrupa'nın birçok ülkesi de gerçekten Türkiye'yi bu anlamda çok iyi değerlendirmek istiyor. İyi bir fırsat olduğunu biliyor. Türkiye'ye yatırım yapmanın ne kadar faydalı olduğunu. Hem ürünlerinin kısa sürede ulaştırılması, hem kalitesi, hem de Türkiye'deki fırsatlar oldukça e, cazibeli, cezbedici. Bu anlamda batılı yatırımcıların gözünün Türkiye'de her zaman olduğunu söyleyebiliriz. İngiltere zaten Türkiye ile ikili ilişkilerini, ticari ilişkilerini her zaman iyi noktada tutan bir ülke. Bundan sonra da Türkiye, İngiltere ve Türkiye-Avrupa yatırım ilişkileri, ekonomik ilişkilerinin çok iyi seviyelerde devam edeceğini söyleyebilirim. Atmosfer, şu anki konjonktürden söz edecek olursak, gerçekten Türkiye'nin yatırım için seçilen ülkelerden, tercih edilen ülkelerin başında geldiğini rahatlıkla söyleyebilirim.